Hor görme şu lambayı. Işığında kaç kişi okudu kim bilir. Mesela beni, seni eskiden herkesi okuttu. Kimisi doktor, kimisi mühendis, kimisi de benim gibi öğretmen oldu. Şimdi anılarımın avuntusudur şu gördüğünüz lamba. Bahsettiğim lamba eski gaz lambası, çocukluğumun lambası sayın izleyiciler. Kısa anekdot olarak sizlere şiirsel bir yaklaşımda bulunmak istedim. Yani şimdiki elektrikli ampuller yokken biz çocukken bunlarla okuduk, bunlarla büyüdük. Bunlarla ders çalıştık, bunlarla sınavlar kazandık. Bunlarla öğretmen olduk falan.